Ollama ve yapay zeka modelleriyle neler yapabiliriz? Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere internete bağlı olmadan çalışabilen, tamamen yerel yani offline bir yapay zeka sistemi nasıl kurulur, bunu adım adım anlatacağım. Sol tarafta gördüğünüz kodları sırasıyla çalıştırarak kurulumu adım adım tamamlayacağım. Merak etmeyin, tüm komutları videonun açıklama kısmında sizinle paylaşacağım. Ayrıca kodlara BilgiVeTeknoloji adresinden de ulaşabilirsiniz. Bu platform herkese açık bir bilgi, paylaşım ve not alma alanıdır. Topluluğa katılarak siz de kendi notlarınızı burada tutabilir, deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Kullanacağımız sistem Ollama. Yerel çalışan bir yapay zeka motorudur. Mistral modeli, hafif, hızlı ve etkili bir dil modelidir. Ollama ve Mistral'in avantajları. İnternet bağlantısı gerekmez, tam anlamıyla yerel çalışır. Hızlı çalışır ve sistem kaynaklarını verimli kullanır. Belgelerle eğitilerek sadece sizin belirlediğiniz bilgilere göre cevap verir. Kod yazabilir, metin oluşturabilir, sorulara doğru cevaplar verebilir. Bu sistemle neler yapabilirsiniz? Belgelerden bilgi alan bir chatbot yapabilirsiniz. Veri analizleri, log yorumları ve raporlar oluşturabilirsiniz. Kodlama asistanı olarak kullanabilirsiniz. Doğal dil arayüzleri geliştirebilirsiniz. Yapay zeka destekli güvenlik panelleri kurabilirsiniz. Sonuç: artık internet bağlantısı olmadan tam anlamıyla size ait bir yapay zeka sistemini kendi bilgisayarınızda çalıştırabilirsiniz. Kurulumu tamamladıysanız kullanmaya başlayabilirsiniz.